Gün Kabe dile gelmiş, hele bakın ne güzelmiş. Hasreti gönlümü delmiş, beni Mekke'ye götürün. Hasreti gönlümü delmiş, beni Mekke'ye götürün. Gönlüm Mekke'yi arzular, andıkça gözlerim dolar. Ben de geleyim hacılar, beni Mekke'ye götürün. Ben de geleyim hacılar, beni Mekke'ye götürün. Susamışım yana yana, zemzem içsem kana kana. Görünce can gelir cana, beni Mekke'ye götürün. Görünce can gelir cana, beni Mekke'ye götürün. Gönlüm Mekke'yi arzular, andıkça gözlerim dolar. Ben de geleyim hacılar, beni Mekke'ye götürün. Ben de geleyim hacılar, beni Mekke'ye götürün. Durdurun giden kervanı, vaktidir gitme zamanı. Cennet gibidir her yanı, beni Mekke'ye götürün. Cennet gibidir her yanı.